Bismillahirrahmanirrahim. Nimeti İslam Mehmet Zihni Efendi'nin yazmış olduğu eserde okumaya devam ediyoruz. Eserde nikah kitabı, kitabın nikah başlıklı bölümde, yani evlenme konusunda okuyoruz. Yeni başlığımız nikah kitabı, kitabın nikah, evlenme. Dini İslam'da izdivacın iki yolu vardır ki biri teserri, İslam dininde evlenmenin iki yolu vardır ki biri teserri ve diğeri de istinkahtır. Üçüncü bir yol yoktur. Yani bu da Müslüm'ün hür olanları içindir ki teserri mülke bina edilmiş olduğu için mala malik olmayan memliklerin hür olmayanları izdivaçları ikinci tarika, ikinci yolsa münhasır kalır ki yani ancak nikah yoluyla olur. Efendi köleye cariye vererek onu cimaya mezun etmekle dahi köleye onunla birleşmek helal olmaz. İbn Abidin buna nikah rakik ile tasrih etmiştir. Usulde mukarrerdir ki rik mala malik olmaya münafidir. Rakik ise maldan bir şeye efendisi olan temlik dahi etse malik olamaz. Evet. Bu şekilde bina edilmiş. Bunun içinde mala malik olmayanın memalikleri, hür olmayanları izdivaçları ikinci tarika münhasır kalır. Yani ancak nikahla olur denmiştir. Evet, nikah kitabında başka bir sohbette buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.